Geçtiğimiz hafta Polat çiftliğine yönelik yapılan operasyonun yankıları hala devam ediyor. Şu anda Türkiye'de nereye giderseniz gidin konuşulan konuların başında Engin Polat, Dilan Polat geliyor. Ne olacak bunların arabaları, paraları, operasyon genişleyecek mi, başka kimse alınacak mı, ne kadar yatacaklar, herkes bunu konuşuyor. Ben bu yayında konuşulmayan bir isimden bahsedeceğim biraz. Ahmet Gün'den. Ahmet Gün bence bu dosyanın en kilit isimlerinden biri. Belki onun ismi Dilan Polat ve Engin Polat'ın popülerliğin arkasında kaldı ama bence bu davanın en önemli ismi Ahmet Gün. Ahmet Gün aslında bir maliyeci. Mesleğe maliyeci olarak başlıyor. Daha sonra hukuk fakültesini kazanıyor, üniversite sınavına girip hukuk fakültesini kazanıyor ve avukat oluyor. Dolayısıyla işin hem hukuki hem de mali yönünü çok iyi biliyor. Ahmet Gün'e MASAK raporunda çok sıkça rastlıyoruz. Gökalp Kökçü'nün soruşturmasında da çok sıkça karşılaştık. Ahmet Gün en uzun ifade veren, Anadolu Cumhuriyet Savcılığında en uzun ifade veren isimdi. Ahmet Gün kendi çocuklarında bu suça alet eden bir baba. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Ahmet Gün kara para akladığını bildiği halde kızlarını kara para akladığı şirketlere tasfiye memuru yapan bir baba. Bu MASAK analiz raporlarında da var, Gökalp Kökçü'nün soruşturmasında da var. Şimdi biz bu kara para aklamanın detaylarını biraz anlatalım. Bunun MASAK analiz raporunun belgesinde Master Haber TV'de şu anda göreceksiniz. Ahmet Gün Beylikdüzü'nde Belediye Caddesi'nde lüks bir rezidans içerisinde ofis kiralıyor. Bu ofisin içerisinde 3 tane farklı bir şirket bulunuyor. Bu 3 şirketin üçü de farklı iş kollarında. Birisi plastik üzerine, birisi metal üzerine, birisi de kozmetik üzerine. Yani aynı iş kolları değil, farklı iş kolları falan. İstanbul Ticaret Odası'na baktığınız zaman bu şirketin yönetiminde hep yabancı isimler bulunuyor. Muhtemelen Özbek, konuşulanlar zaten Özbek vatandaşlardan oluştuydu. Tasfiye memuru olarak da Ahmet Gün'ün kızları Ceyda Nur Gün ve Beyza Nur Gün gözüküyor. Şimdi tasfiye halindeki Fekmen Plastik'ten gerçek bir mal satılmış gibi Engin Polat ve Dilan Polat'ın sahip olduğu Rise and Shine isimli firmaya 98 milyon 557 bin liralık bir fatura kesiliyor.
Beyza Nur Gün'ün isminin kısaltılışı olan BZ Gün Kozmetik'ten yine gerçekten mal satılmış gibi Rise and Shine isimli firmaya 25 milyon liralık bir fatura kesiliyor. Yine tasfiye halindeki Tek Başar Metal'den gerçek mal satılmış gibi yine 20 milyon 15 bin liralık Rise and Shine isimli firmaya fatura kesiliyor. Fekben Plastik'ten yine gerçekten mal satılmış gibi 150 milyon liralık fatura kesiliyor. Aynı firmaya. MASAK analiz raporlarında toplam kesilen paranın 323 milyon olduğunu görüyoruz biz. Yani Ahmet Gün'ün Beylikdüzü'nde bir rezidans içinde bulunan Paravan 3 şirketten akladığı para 323 milyon. Yine MASAK analiz raporlarında Milda Gayrimenkul'den çok bahsediliyor. Milda Gayrimenkul merkezi Ataşehir'de bulunan Engin Polat üzerine kayıtlı bir gayrimenkul şirketi. Sermayesi 200 milyon olan, şu ana kadar sıfır vergi veren bir şirket. Yine MASAK analiz raporlarında bu şirket üzerinden 200 milyon paranın bu şirket üzerine aktarıldığı ve buradan gayrimenkul ve işte araç, lüks araba satın alındığına MASAK raporlarında, analiz raporunda yer veriliyor. Ahmet Gün bu soruşturma kapsamında tutuklanan isimlerinden bir tanesi. Kızları Beyza Nur Gün, Ceyda Nur Gün adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Ancak kendisi tutuklandı. Mahkeme safhasında vereceği ifadeyi çok merak ediyorum. Savunmayı çok merak ediyorum. Bunu detaylarıyla yine Master Haber TV'de sizlere detaylarıyla anlatacağım. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.